Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün yapacağımız modeli Nako Elite Baby'nin bu beyaz ipiyle yapacağız. Şöyle yine de ip kod numarasını şöyle göstereyim. Şişlerimde 3,5 numara. Hemen ben biraz modeli yapabileceğim kadar ilmek yapıp lastik yapıp geleceğim. Böyle bir lastik uygulaması yaptım. İlmek katsayım 3 ve 3'ün katları artı 2 tane ilmek artı 2 tane de kenar ilmeği koydum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınlayacağım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bunlar benim için çok değerli arkadaşlar. Şimdi hemen modelimin yapım aşamasına geçiyorum. Modelimin birinci sırası ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alarak 2 tane ters örüyorum. 1, 2. Bir tane düz örüyorum. 2 tane ters örüyorum. 1, 2. Bir tane düz örüyorum. 2 tane ters. Bir tane düz. 2 tane ters. Bir tane düz. Ve kenar ilmeğinin hemen önünde 2 tane ilmeğim var. Onları ters örüyorum. Kenar ilmeğimi ön yüzde düz aldım. Modelimin birinci sırasında 2 ters bir düz olarak başlıyorum. Bitişinde de 2 tane ters olarak bitiriyorum. Birinci sırasını bu şekilde tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen önümde 2 tane düz ilmeğim var. Onları düz örüyorum. Bir tane ters ilmeğim var. Onu ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ters olarak aldım. Modelimin ikinci sırası arka yüzde ilmekleri gördüğüm gibi ördüm. Modelimin üçüncü sırası ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde iki ters ilmeğim var. Onları ters örüyorum. 1, 2. Bir tane düz ilmeğim var. Onu düz ördüm. 2 tane ara ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 tane ara ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Modelimin 3. sırası ön yüzde 2 ters 1 düz olarak bu sırayı tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimin 3. sırası ön yüzü tamamladım. Modelimin 4. sırası arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 düz 1 ters olarak bu sırayı örüyorum tüm ilmeklerimi şu şekilde. 2 tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum.
Bir tane ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak aldım. Şimdi dördüncü sıramı bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Beşinci sıra ön yüzdeyim. Şimdi buraya dikkat edelim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ara ilmeğimi iki tane ters olarak ördüm. Şimdi düz ilmeğime geldim. İlmeğimin kendinden değil, bir kat alttan değil, onun bir kat altından batıyorum. Bir tane ilmek çekiyorum. Bir ilmek artırdım. Bir üstünden, yani buradan battık demin, şimdi buradan batıyorum. Bir üstünden batıp bir ilmek daha çekiyorum. Bir tane arttırdım. İlmeğimin kendine batıyorum bu sefer. Bu şekilde burayı arttırdım. İpi kendimden taraf alıp iki tane ara ilmeğimi ters ördüm. Tekrar düz ilmeğime geldim. İlmeğimin kendinden değil, bir alt kattan değil, onun bir altından girip bir ilmek çektim. Bir arttırdım. Bir üstünden girip bir ilmek çektim. Bir arttırdım. İlmeğin kendinden batıp bir ilmek çıkardım. Aradaki iki ilmeği ters örüyorum. Düz ilmeğime geldim yine. Kendinden değil, bir alt kattan değil, onun bir altından batıp bir ilmek çektim. Bir arttırdım, bir üstünden batıp bir ilmek çektim. Bir arttırdım, ilmeğin kendinden batıp bir ilmek çektim. Yine aradaki iki ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğime geldiğimde yine üçüncü kattan battım, bir ilmek çektim, bir arttırdım. İkinci kattan battım, bir ilmek çektim, bir arttırdım. İlmeğin kendinden batıp bir ilmek çektim. Aradaki iki ilmeği ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin 5. sırası ön yüzde bu şekilde örgümü tamamladım. 6. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz olarak iki ilmeğim var, onları ördüm. Bu arttırdığım ilmeklere geldim. İpi kendimden tarafa alıyorum. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Yanındakini açıyorum. Onun yanındakini alıyorum. Arttırdığımı yine açıyorum. En son ilmeğimi de örmeden sağ şişime geçirdim. İpi karşı tarafa aldım. Düz olarak iki tane ilmek örüyorum. Yine ipi kendimden tarafa aldım. Arttırdığım ilmeklere geldim. İlkini örmeden alıyorum. Yanındakini açıyorum. Sonrakini örmeden alıyorum. Yanındakini açıyorum. En sonuncuyu da alıyorum. Ve ipimi karşı tarafa alıp iki tane düz ilmek örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Yanındakini açıyorum. İkincisini de alıyorum. Diğerini açıyorum ve üçüncüsünü de alıyorum. İki tane ilmek düz örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. İlmeğimi örmeden aldım. Yanındakini açtım. Diğerini de örmeden aldım. Yanındakini açtım. Diğerini de örmeden aldım. İki tane ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi de ördüm. 6. sırayı arka yüzde tamamladım. Şimdi modelimiz şu şekilde oluştu. 7. sıra ön yüzde tamamlayacağız. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 tane ters ilmek örüyorum. Şimdi burada açtığım ilmekler var. Bir de yanındaki ilmekler var. Bunları karıştırmayalım. 3 tane ilmeğin solundan giriyorum. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum. 2 tane ters ara ilmeği örüyorum.
Tekrar bu 3 tane açtığım ilmeklerin hepsini birlikte solundan girip bir düz ilmek çıkarıyorum. 2 tane ara ilmek örüyorum. Hemen bu 3 tane açtığım ilmeğin solundan girdim. Bir düz ilmek çıkardım. 2 tane ara ilmeğini ördüm. Bu üçlünün solundan girdim. Bir tane düz ilmek çıkardım. Ters olarak yine 2 ara ilmeğim var. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimi 7 sırada tamamladım arkadaşlar. Şimdi arka yüzde de bir sıra öreceğim. Aynı şekilde ilmekleri gördüğüm gibi düz olanları düz, 2 tane ters olanı bir tane ters. 2 tane düz ilmek, bir tane ters ilmek. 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 Bu şekilde modelimi tamamladım. Modelim ilerledikçe kendini gösterecek. Buraları şöyle yaptıkça arkadaşlar ilerledikçe bunlar daha çok görünecek. Şimdi burada bir düz yönden, bir ters yönden, bir düz, bir de ters, yine 4 sıra sonra bunu tekrar kuracağız. Anlamadığınız yerler olursa videoyu geriye alarak tekrar izleyebilirsiniz. İlk başta ne yaptıysak aynı şekilde bu sırada da öyle yaparak devam edeceğiz. Ben şimdi size daha büyük bir parçada ördüğümü göstereceğim. Şu şekilde modelimiz ilerledikçe bakın kendini gösteren bir model. Daha farklı renklerde de çok şık, çok güzel duracak. Çok rahat, esneyen bir model. Yetişkin ve çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Hırka, yelek, bere, atkı ne isterseniz yapabilirsiniz. Çok güzel görünüyor. Kamerada çok belli olmasa da canlı olduğunda çok daha şık duruyor. Şöyle göstereyim. Benimle birlikte ördüyseniz eğer yorumlar kısmına lütfen yorumlarınızı yazın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar bizim için çok değerli ve kıymetli. Onun dışında Instagram ve TikTok'ta beni takip etmek isterseniz Örgü Star ismiyle takip edebilirsiniz. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.